Hello Neighbor benden intikam almak için geri dönmüştü.
Lan! Aç ulan kapıyı aç! Ağzını burnunu kıracağım. Yoksa bu evi zorla senden alacağım. Aç ulan kapıyı aç!
Hello Neighbor benim evimi benden almaya gelmişti. Tabii ki de ben de olaylardan habersiz bir şekilde uyuyordum. Hiçbir şeyden haberim dahi yoktu. Lan bu ses ne ya? Bu ses ne? Allah kahretsin ya. Sabahın köründe böyle bir ses mi olur ya? Of şöyle bir uyanalım bakalım. Oğlum kim geldi bu saatte ya? Arkadaşlar bu arada lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kim geldi abi bilmiyorum ama aşağı inip bakmam lazım. Adam yırtınıyor ya. Ne yaptı artık bilmiyorum ama kesin önemli bir şey oldu.
Aa! Lan bu adam bizi ciddiye almıyor lan. Bu adam bizi ciddiye almıyor. Oğlum var ya, ağzını burnunu kıracağım. Güvenlikler. Evet hadi bakalım. Siz de hemen kapıyı kırın ve içeri giriyoruz, tamam mı? Hadi bakalım, bu adam kapıyı açmıyorsa biz de kapıyı kırıp içeri gireceğiz. Tabii ki de patron. Bizim için bir keyif. Hadi bakalım gençler, giriyoruz hemen.
Aynen öyle, hadi bakalım girelim şunun ağzını bunu kıralım bakalım. Kimmiş ne olduğumuzu gösterelim ona.
Geldim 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 geldim. Evet ya kimsiniz? <gasps> Lan Hello Neighbor. Bir dakika. Lan senin ne işin var oğlum burada? Sen niye geldin lan buraya?
Evet, bana onca yaptıklarından sonra seni rahat bırakır mıyım sandın lan? Evet, oturduğun ev, yani arkanda gördüğün ev artık benim evim. Akşama kadar sana vakit veriyorum. Bütün eşyalarını al ve bas git bu şehirden, tamam mı? Bu şehirde daha istemiyorum seni. Bak sana akşama kadar vakit veriyorum. Eğer bana zorluk çıkartırsan sağda gördüğün özel güvenliklerim, yani özel mafyam seni gebertir. Anlıyor musun lan?
Şey bunu yapamazsın lan, bunu yapamazsın. Ağzını bunu kırarım senin. Bak bana bak Hello Neighbor, burası benim evim. Bak benim evimden rahat rahat bırak beni. Tamam mı? Ağzını bunu kırarım senin ha. Hiçbir şey yapamazsın. Burası benim evim. Çıkmayacağım buradan. Oğlum bak basın gidin yoksa size hepinizi, Allah kahretsin çok kalabalıklarmış. Hepiniz yani birkaçınızı döverim ha, ona göre.
Patron ne diyor bu? Elimizdeki şatkanları görmedi galiba. Patron kafasına bir tane sıkayım mı? Ayıksın bakayım. <laughs> Ulan var ya bir geberteceğim şimdi, sus lan sus.
Ana bu manyak mı lan? Benim adamlarımın elindeki şatkanları görmüyor musun? Hadi bakalım. Akşama kadar vaktim var. Yoksa seni kendimiz öldürürüz ve öyle evden çıkartırız. Hadi bakalım. Bol şans, iyi çalışmalar sana. Evdeki bütün eşyaları çıkart bakalım.
Hayır ya, hayır ya. Canım evim ya, canım evim. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ne yapacağım bilmiyorum ama bunlara arkadaşlar karşı koymam lazım. Bir şekilde bunlara karşı koymam lazım. Ulan senin özel mafyaların varsa benim de özel mafyalarım olamaz mı? Ama adam bütün şehirdeki özel mafyaları tutmuş. Allah kahretsin abi. Kaç kişiler, durun bakalım bir camdan bakalım be. Evet, oha oğlum orada üç kişi var. Yanında da iki tane kişi vardı. Nereden baksana altı yedi kişiler ya. Çok fazla kalabalıklar. Ben bunların hepsine tek başıma çare bulamam maalesef. Her neyse yapacak hiçbir şey yok. Maalesef terk etmem lazım. Lan bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu yandaki pazarda ne satılıyordu? Tepegöz satılıyordu. Evet, ben de gidip Tepegöz satın alacağım. Tabii ki de abi, tabii ki de çok mantıklı.
Ana bu kadar kolay olacağını bilmiyordum lan. Neyse hadi bakalım, hemen gidelim bakalım evimize biz de. Biz de hemen hazırlıklarımızı yapmaya başlayalım. <laughs> Hadi bakalım, o zaman artık biz de gidelim ve bütün eşyalarımızı taşıyalım.
<laughs> Mükemmel olacak. Bugünkü tepkisini acayip merak ediyorum.
Evet gittiler gittiler. Hemen ben de şöyle özel şeyimi açayım bakayım. Şuradan paralarımın hepsini alayım bakayım. Silahlarımı da alayım. Evet akşam olmadan gidip tepe gözleri almam lazım. Yoksa onlar belki de benden önce almıştır bilmiyorum ama tek şansım tepe göz olabilir. Market şurada olması lazım hemen ya. Evet bakalım be. İşte bu be, işte bu alınmamış. Evet Selami abi kolay gelsin Selami abi. Çok önemli bir şey lazım abi bana. Şu iki tane de tepe göz almam lazım abi. Kaç para bunların fiyatı ve özellikleri ne? Bunlar beni koruyabilir mi? Benim için savaşabilir mi?
<laughs> Kaan'cım sakin ol, sakin ol ya. Oğlum ne acelesi var lan, tamamdır. İki tane tepe göz de senindir. Ama bak ne acelesi var oğlum, tamamdır sana vereceğim. Ne için kullanacaksın? Bunlar seni korur ama ne için kullanacağın önemli.
Aa benim evimi mafyalar bastı. Mafyalardan beni koruması lazım. Bunların ikisini de satın alacağım. Bunların özellikleri ne abi? Bu ne kadar? Sağ taraftaki büyük olan ne kadar abi? Ben bunların ikisini almak istiyorum.
Ee, ben şimdi sana o zaman özelliklerimi sayayım. Bu sol tarafta gördüğün tepe gözün fiyatı bir T L. Evet. Bir tane elmas vererek buna sahip olabilirsin. Ve şimdi sağ taraftakine gelelim. Yani büyük olana gelelim. Bu sağ taraftakinin fiyatı tam tamına bin elmas. Evet. Bu, bunu almak istiyorsan eğer çok fazla elmas vermen gerekiyor.
Abi çok güzel diyorsun da bana biraz indirim yapman lazım. Hatta ben direkt abi şunu bir alayım, tamam mı? Ben şunu bir alayım. Tamam abi bunu aldım ama diğerine bana indirim yapman lazım. Lütfen bak evim mafyalar bastı. Ben sana sonra borcumu öderim. Ben de tam tamına altmış dört artı altmış üç tane elmas var abi. bin tane mümkün değil bulamam. Lütfen bana biraz yardımcı ol ya.
İyi tamam, altmış dört, altmış üç elması bana at, altmış dört elması da tepe göze ver, senin olsun bundan sonra. Ama borcunu ödeyeceksin, tamam mı lan?
Tamam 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 hemen ödeyeceğim ben sana abi. Al bakayım şöyle altmış üç tane seni. Evet gel bakalım altmış dört taneyi verdim ve artık iki tane tepe göze sahip oldum. İşte bu. Evet bunlar beni takip etmiyor. Ha ediyor ediyor ediyor. Kolay gelsin abi abi. Evet artık gel bakalım Hello Neighbor. Akşam seni bekliyor olacağım. Sana iki tane mükemmel bir sürprizim var. Bunlar buradan geçer mi ya? Ee, oğullarım gelebilir misiniz bu taraftan? Dur ben seni arka bahçeden geçireyim. Her neyse hadi bakalım şimdi Hello Neighbor'a öyle bir sürpriz yapacağım ki videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sizin bile ağzınız açık kalacak. Hayatında alamayacağı en büyük dersi vereceğim ona. Hadi bakalım şimdi benim hiçbir şey yapmayacağımı düşünüyor ama asıl sürpriz şimdi başlıyor.
<laughs> Akşam oldu. Artık evimi istiyorum. Ulan evimi vermezseniz sizin ağzınızı burnunuzu kırarım. Her neyse hadi bakalım. Adam da galiba evindedir. Artık bu evi boşaltmanın vakti geldi Kaan'cığım. <laughs>
Evet Tepegözler, planı biliyorsunuz, ne yapmamız gerektiğinizi biliyorsunuz. Hava akşam oldu, onlar da artık geldi. Beni de çok bekletmeden şey yapmam lazım. Hadi bakalım, yapmanız gereken her şeyi biliyorsunuz değil mi? Hadi bakalım, son bir kez daha anlatmama gerek yok herhalde.
Hayır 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 biliyoruz biliyoruz. Kaan sen sadece yapman gerekeni yap. Geri kalanlar bizde, ha ha ha.
Tamamdır, hadi bakalım, size güveniyorum. Ben de artık çok uzatmadan hemen şöyle çıkayım bakayım. Evet Hello Neighbor, evi sana bırakacağım dediğin gibi. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben eşyalarım falan hiçbir şey taşımadım. Her şey sizin olsun, tamam mı? Sadece beni rahat bırakın yeter. Ben de uğraşmayın artık, yeter.
Aferin, akıllı adammışsın ama benim şimdi eve girmemi beklemiyorsun herhalde. Evet, T N T falan döşediğinden şüpheleniyorum. Bence sen bu evin içine T N T koydun ve beni öldürmeye çalışıyorsun. O yüzden ilk başta dört tane adamım önden girecek eve. Onlar kontrol edecek. Ondan sonra da ben gireceğim evin içine.
İyi tamam, girebilirsiniz. Ne yapıyorsanız yapın ya. Sadece beni rahat bırakın yeter, tamam mı? Hadi bakalım, ben gidiyorum. Daha ne yapıyorsanız yapın. Evet arkadaşlar, burada saklanmam lazım. Çünkü adamlara asıl şimdi planı, gerçek planı göstereceğim ben onlara. Hadi bakalım, önden bir girsinler. Tepegözler onu içeride yiyecek.
Lan güvenlikler, eve girip bir kontrol edin bakalım ne varmış ne yokmuş, T N T falan var mı diye.
Tabii ki de patron, hemen şimdi giriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen içeriye doğru girelim bakalım. Haydi bakalım gençler, artık içeri girmenin zamanı. Vaktidir galiba, girin bakalım. Evet, şimdi bir içeriye bakalım mı? İçeride başka herhangi bir şey var mı? Çekilin bakayım, çekilin çekilin çekilin. Evet, herhangi bir şey yok gibi duruyor. T N T M N T yok gibi. Lan bunlar ne lan? Allah! Korkma güzelim, sadece seni şöyle bir ucundan yiyeceğim.
Evet, az önce arkadaşlar içeri girdiler. Allah! Silah sesleri geliyor. Lan ne oluyor? Bir dakika bir dakika, inşallah Tepegöz'ü öldürmediler. İnşallah inşallah inşallah. Lan oğlum o ne? Sesler mesler geliyor baya. Bir dakika bir dakika bir dakika. Tamamdır. Hello Neighbor'un başka hiçbir adamı kalmadı. Hadi bakalım. Ha ha. Ellerini kaldır bakalım Hello Neighbor. Şöyle hadi bakalım, uzaktaki adamlarını da bir gebertelim bakalım. Son üç tane adamı kalmıştı. Bunları da geberttim. Evet şimdi gel bakalım, beni takip ediyorsun. Evet, adamların da öldü. Sen de tek başına kaldın artık. Hiçbir şey yapamazsın şu andan itibaren.
Anne sen sen gitmemiş miydin ya? Sen ne ara geldin oğlum? Benim bütün adamlarım öldü mü şimdi?
Sus lan sus. Gel bakayım benimle birlikte. Evet. Tepe gözler bütün adamları yemişler. İşte hiçbir yere kaçmayacaksın. Evet. Bakalım şöyle bir. Ho ho. Hepsini öldürmüşsünüz. Hepsini. İşte bu be. İşte bu. Hadi bakalım. Size ödül vereceğiz. Şimdi bu Hello Neighbor'a ne yapalım arkadaşlar? Yorumlarda yazın bakalım. Bu Hello Neighbor'un nasıl bir intikam alalım? Onlardan yazın bakalım. Az kalsın beni evimden attıracaktı ve beni öldürtecekti. Evet. İntikamı siz vereceksiniz arkadaşlar karar olarak. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sağda bir tane videomuz var arkadaşlar. Solda da kanalımız var. Sağdaki videoyu izlemeyi unutmayın ve soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Abone de olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Lütfen abone olun ve videoyu izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.